Elle tutulur, alıştığımız cins basılı kitap, bu kitap kokusunu sevmek diye bir şey var mesela, bizim nesilde olan bir şey, bu kitap kokusunu çok seviyoruz. Bu küçüklükten e, alışmak, yani bir e, çocuk çok küçük yaşta bir bebekken mesela diyelim, eline basılı bir kitap aldığı zaman e, onun sayfalarına dokunabilir, sayfa çevirme, bu el becerilerini de, el e, kaslarını da, küçük kasları da geliştiren bir şey. O kitabın sayfalarını doğru olarak çevirebilmek, sayfalar arasında dolaşabilmek, gerek görüyorsa bir önceki sayfada ne anlatılıyordu tekrar geriye gidip bakmak, bunun yeri bambaşka bence. Hani hiçbir şeyle gerçekten ölçülemez. Ama öte yandan da teknoloji çok gelişiyor ve giderek her şey daha fazla işte sanal dünyada, elimizin altında daha kolay. Tabletler var, onları yanımızda taşıyoruz. İşte ne bileyim e, belki üç bin tane kitabı yanımızda taşıyamıyoruz ama bir tabletin içerisinde bu kadar kitap yüklü olabiliyor. Dolayısıyla hani teknolojiyi de bir anlamda daha faydalı kullanabiliriz. Daha ileri yaşlarda, özellikle yabancı tabii kaynaklar burada çok fazla. Yabancı dil öğrenmeye başladığı noktada ek, yani normal kitaba ek olarak e, uygun kitapları biz tablete indirdiğimiz zaman gerek işte telaffuz, yabancı dilde doğru telaffuz edilme imkanı oluyor. Kelimelerin üzerinde dolaşma imkanı oluyor. Yani sonuçta biz aslında e, bu tip cihazları ve teknolojiyi yine kendi kontrolümüzde ve belirli ölçülerde fayda sağlayacak şekilde hayatına entegre edebiliriz.